Polisi şu anda, evet. 4 tane polis her yerimde şu anda, evet. Yanımda, evet. Enkazın yanındaki ölüler. Evet, ateş! Ateş geliyor, evet. Of, memur vuruldu, memur vuruldu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kaya.
Tamam Erdoğan, sen gel, sen bin araca.
Tamamdır.
Helikoptere.
Gel Erdoğan gel, takip et beni.
Arkadaşı helikoptere alalım.
Şöyle bir kamerayı açayım da şöyle biraz ağır oluyor benim kamera.
Bana yok mu? Beni bırakıyor musunuz?
Evet sayın seyirciler.
Vay.
Altis Türk Polis Teşkilatı ve Özel Harekat Birimlerince günlük iş hayatlarında nelerle karşılaşabilecekler? Bu durumlar hakkında bir video hazırladık sizlere.
Ya ben oğlum polis olsaydım gızımı çıkarmam bak vallahi.
Şöyle binelim. Ay.
Bineyim mi? Bineyim mi?
Yanlış yere bindik, kızmasınlar.
Aman be. Bineyim mi? Bineyim mi? Aman be, ben gidiyorum. Ben gidiyorum be, size mi muhtacım be? Size mi muhtacım be?
Erdoğan.
Efendim komutanım. Sizin adınız nedir ya? Ben size adınızı hiç sormadım.
Benim adım Mojito.
Mojito.
Ama sen bana kısaca Odur de.
Odur, tamamdır.
Şimdi şöyle yapacağız. Daha önce tespit edilen bazı evlere baskın düzenleyeceğiz. Ve evlerde bulduğumuz illegal silahlara ve uyuşturucu maddelerine el koyacağız. Sen de bunu olay mahalline fazla yaklaşmadan uzaktan videoya çekebilirsin.
Anlaşıldı.
Ara sıra küfür edebiliriz, orayı da biplersin.
Ya, şahsen ben editlemeyeceğim. Bizim şirketteki editleyici elemanlar var. Onlar yapacak. Onlar yapar onları.
Tamam sen...
Sen diyorsan.
Evet, şu an hatta bir orka bulduk, sen kayıda başla.
Kayıttayım baştandır, evet.
Evet, polis birimleri şu anda üstün taktiksel yeteneklerini kullanıp orkayı kaldırtmamaya çalışıyorlar.
Sizi daha indir hemen.
Evet. Jandarma komutanı daha... Evet. Evet, çakıldı. Çakıldı. Evet. Çok kötü bir durum yaşandı. Kişiler helikopterleri kaldırırken çakıldı. Ben de burada iniyorum değil mi?
İn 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 in.
Evet, şu anda polis birimleri etrafa yayılmış durumda. Hacı. Evet. Benim bile nefesim kesildi sayın seyirciler. Oh. Onların üstlerindeki 50'ye yakın ki teçhizat ve ekipman sayesinde hala koşmaya devam ediyorlar. Bunda günlük antrenman sayesinde oluyor. Tabii ben biraz anlaşmışım. Evet, bir tane daha teröristlere ait bir tane orka geldi. Evet. Evet, şu anda bir tane orka kalkıyor galiba. Hayır hayır, orka kalkmıyor. Orkanın üstünde bir orka da, evet, polis orkası. Evet. Evet. Polis burada, evet. Evet, yerde ölüler var şu anda, evet. Helikopter enkazının yanında ölüler saçılmış durumda. Tam bir can pazarı yaşanıyor şu anda, evet. Evet, polisler şu anda bölgeye dağıldılar. Evet, önümde de bir tane. Her yerde polis şu anda, evet. 4 tane polis her yerimde şu anda, evet. Yanımda, evet. Evet. Enkazın yanındaki ölüler. Evet, ateş! Ateş geliyor, evet. Oh, memur vuruldu, memur vuruldu. Evet, bir zanlı, evet. Bir zanlı, zanlı mı? Hayır, jandarma üyeleri, evet. Şu anda çok sıcak bir operasyon içindeyiz sayın izleyiciler. Bunları sizler için yapıyoruz. Her şeyi an ve an aktarabilelim diye. Şu anda bir orka tepede, evet. Orkanın kalkmasını engelliyor. Evet, şu civarlarda bir tane atış geldi. Memur yaralandı şurada. Kendisine herhangi bir tedavide bulunulmuyor diğeri yaralanmadığı sürece. Onlar da vurulabilir sanırsak. Evet, biz göremiyoruz ama jandarma üyeleri bunları net ve net görüyor. Hatta serbestçe takılıyor.
Jandarma ve polis birlikleri ortak operasyon sayesinde bir uyuşturucu çetesini çökertti sanırsak.
Basın görüntü alacaksan yaklaş.
Evet, bana yaklaşmamı söylediler. Yaklaşalım. Evet. Cesetler her yerde. Polis ölmüş.
Olay bölgesinde iki tane şüpheli şahıs kendisini patlatarak telef oldu. Çıkan çatışmada bir askerimiz maalesef şehit oldu. Son kalan suçluyu da Burak arkadaşımız vurarak etkisiz hale getirdi. Onun da cesedi burada gitmiş. Bulunduğumuz bölge illegal satış yapılan bir bölge. Büyük ihtimalle iş yapan birisini bu azılı suçlular yakaladılar. Bize gerek kalmadan birbirini temizlediler. Keşke bir tane şehidimiz olmasaydı ama sonuç olarak Altis haritasında, Altis ülkesinde
6, regroup.
illegal işlere izin vermeyeceğimizi ve bedeli ne olursa olsun bu görev devam edeceğimizi buradan herkese bildiririz. Şimdi helikopterde arkadaşlar arama gerçekleştirecek. Varsa helikopterde herhangi bir illegal madde, bunu el koyup miktarı kadar bağışı da Kızılay'a ve Türk Silahlı Kuvvetleri Vakfı'na bağışlayacak. Bir arkadaş arama yapabilir mi helikopterde?
Derhal komutanım.
Burak, röportaj vermek istiyor musun? Basın burada.
Araç temiz komutanım.
Girdiğin çatışmayı anlatabilirsin.
6, form on me.
Öncelikle bu azılı suçlulara hiçbir zaman fırsat vermeyeceğimizi bildiriyorum. Altis Türk haritası, Altis Türk memleketinde hiçbir örgüt gencisini yaşlısını kimseyi zehirleyemeyecek artık.
Arkadaşlar hain bir pusuya denk geldi komutanımız. Bir şehidimiz var. Ne kadar da üzülsek de bu arkadaşları öldürmek istemesek de canımızı tehlikeye attığımız pahasına arkadaşı etkisiz hale getirdik. Hiç kimse böyle olmasını istemez. Sadece vatanımız, devletimiz, milletimizin adına 7/24 nöbetteyiz.
Kaydı kapatalım. Helikoptere el koyalım arkadaşlar. Bölgeden uzaklaşalım. Vakit kaybetmeyelim burada.
Tamamdır. Kapattım kaydı. Evet arkadaşlar, şu anda yayını kapatma emri geldi ancak biz yayını kapatmadık.
Araca el koyalım.
Herhangi bir durumda direkt olarak sizlere bilgi sunabilmek için.
Etrafta silah falan varsa onları da el koyalım.
Hemen komutanım.
Genellikle günümüz böyle geçiyor.
6.
Durmak nedir bilmeden göreve devam ediyoruz.
Rally up.
Peki jandarma özel harekata katıldığınızdan beri en tuhaf olan şey nedir acaba? Olan bir vaka. En korkunç, en tuhaf.
En tuhaf vaka şu. Agios bölgesinde devreye görevi ifşa ederken bazı çete üyeleri tarafından tehdit edildik. Aracımızın tekerleği patladı ve aramızda çatışma çıktı. Şüphelileri etkisiz hale getirdik fakat bölgeden geçen başka bir çete tarafından pusuya düşürüldük ve birçok şehit verdik. Tek başıma kalmıştım. Bizim arkadaşları şehit eden azılı suçlular da başka bir klan tarafından gelip vuruldu. Onlar da beni kurtarmıştı. Sonra beni sağ olsunlar
6. Fall back.
karakola kadar getirdiler. Öyle değişik bir anım olmuştu.
Peki, teşekkür ederiz bizim de bu anınızı paylaştığınız için.
Rica ederim, ne demek. Arkadaşlar hazırsak gidelim.
Hazırız komutanım.
Helikopterde buluşalım. Bölgeden ayrılıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda operasyonun sonuna varıldı. Gerekli aramalar yapıldı. Helikopterlerle bağlandı ve özel harekat ve jandarmanın operasyon yaptığı, ortak operasyon sonucu yaptığı baskın sonlandı.
2 hours later.
Yüzünü çekmiyor. Polis jandarmaymış. Evet, şu anda hepsi silahlı çıktı.
Gören masum köylü göçülmeli.
Evet. Şu anda dost canlısı olduklarını belli ediyor şu anda iki kişi. Evet, 3 tanesi oldu.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun komutanım, sağ olun.
Merhaba komutanım.
Yolculuk nereye? O silahları kaldırın. 3 saniyeniz var.
Komutanım, koruyucuyuz da biz komutanım. Şu kum işleme yerine gidiyoruz da kum yaptık da komutanım.
Anladım. Araçlarda ufak bir arama yapacağız.
Tamam, tabii ki de.
Tabii ki komutanım, buyurun.
Arkadaşlar araçları kontrol edelim.
Arkadaş
Buyurun.
bu lensi ne kadar bunun ya? 720p mi çekiyor bu?
Ya komutanım şunu indirir misiniz lütfen, bize karşı doğrultmazsanız sevinirim. Elinizden bir kaza çıkmasın.
Ya abi o kamera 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 yeni çıktı bu.
Kamera bu. Kamera bu. 4K çekim yapıyor.
Yeni çıktı.
Ne bileyim, bana hiç kameraya benzer gibi bir hal görmedim de ondan.
Komutanım.
Evet.
Komutanım araba bitti mi acaba komutanım? Komutanım.
Channel switched.
Komutanım.
Tamam arkadaşlar, bölgeden uzaklaşın hemen.
Tamam, sağ olun komutanım. İyi nöbetler.
Silahları bir daha görmeyeyim. Bu seferlik bir şey yapmıyorum.
Tamam.
Bir dahakine
Tamamdır komutanım, tamamdır tamamdır.
Tamamdır komutanım. Tamam, sağ olun komutanım.
devam edelim abi.
Komutanım, peki siz bu aramalar sırasında neden köpeklerden yardım almıyorsunuz? Bomba çıkabilir yani arama sırasında.
Şimdi şöyle.